Merhaba dostlar, ben Kartal Han Yılmaz. Sonunda Formula 1 22'ye kavuştuk. Sabah 9 denmişti ama saat olarak ertelendi ertelendi. Artık 5 civarında erişime açıldı. Biz de hemen çıkardık ve ilk açılışı beraber yapıyoruz. Oyunu ilk defa açıyorum. Evet, güzel bir açılış ekranıydı. Hemen hemen aynı. Farklar şöyle anlatayım ben size. Bottas'ı Alfa Romeo'da gördük. Russell'da Mercedes'te gördük. Bunu ilk defa görüyoruz. Tabii Formula 1 22'de değiştiği için pilotların takımları onu da o şekilde güncellemişler ama o şekilde görmek bile gayet güzeldi. Evet, ana ekran çok değişmiş. Gençleri koymuşlar ana ekrana. Lando Norris, Russell ve Leclerc. Hamilton ve Verstappen yok. Aslında Verstappen de genç ama o iki Verstappen'le Hamilton aynı kategoride düşündükleri için muhtemelen koymadılar diye düşünüyorum. Tabii Leclerc de aslında aynı kategoride denebilir bu sene için ama ana ekrana Lando Norris, Russell ve Leclerc'i koymuşlar. O zaman basıyorum. Başlasın bakalım ilk ekran nasıl gelecek. Bu arada bastığım tuşun sesini de değiştirmişler. Bayağı bir değişiklik olmuş anladığım kadarıyla. Evet, burada kabul etmemiz gereken şeyler var. Hemen kabul edelim. Evet, Gama ekrana geldik. Login'i yaptım. Ekran gayet can alıcı, böyle güzel gözüküyor. O zaman Select'e basalım. Altyazı 10 olacak tabii ki. Türkçe var mı? Şöyle bir bakıyorum. Bir ümit. Türkçe yok. Voice chat 10 tamam. Monomix. Bakalım şöyle ayarlarımıza. Tamam. Continue diyelim. Evet, o zaman yavaştan menülere bakalım. Evet, birkaç ayar yaptım. Birkaç ayar yaptım. Şimdi önce bir araçları bir görmek istiyorum. Time Trial'da özellikle. Evet, bakalım şöyle McLaren'imizi alalım tabii ki. Equal Performance'ı seçelim. O zaman sizi McLaren pilotu Lando Norris'le ve Miami Grand Prix'sindeki en hızlı turumla baş başa bırakıyorum.
Okay, that last lap was a 1 minute 30.8.
1.30.887 ile en hızlı turumu attım. Gerçekten güzeldi. Oyunun hissiyatını beğendim. Özellikle köprülerdeki çıkışları beğendim. Ama şu an benim tek sıkıntım force feedback çalışmıyor. Nedense onu çözmem gerekiyor. Ama oyun güzel, gayet güzel. Şimdi bir menülerde bir bakalım. F1 Life'a şöyle bir göz atalım. Şöyle menülere bakalım. Home'da New Car, Brand Shop, Game Options gibi seçenekler var. F1 Life var. F1 Life'a ayrı bir video çekeceğim. O yüzden çok girmek istemiyorum. Kariyer yine single ve two player kariyer, co-op var yani problem yok. Solo'da Pirelli Hot Laps gelmiş. Ona da birazdan bakacağız. Multiplayer'da her zaman gibi haftalık olay var bu arada. Britanya haftalık olayı var. Bunu da belki çekeriz, belki çekmeyiz. Duruma göre bakacağım. Çünkü ilk hafta olmasından ötürü çekmeyebiliriz ama duruma göre bakacağız dediğim gibi. Social Play her zaman gibi var. Rocket Play bakalım nasıl düzeltmişler. Onlara da bakacağız ve Player Hub var. Bu bizim bildiğimiz Customization ekranı. O zaman şöyle Pirelli'de bir hot lap yapalım. Menüler bu şekilde. Akabinde de videoyu sonlandırırız. Daha detaylı, daha böyle menülerin incelendiği, her menünün ayrı ayrı incelendiği bir rehber videosu da gelecektir. O zaman Pirelli Hot Laps'a bir bakalım. McLaren'i almıştık bu arada. McLaren'le bir average speed yapalım. Normal olsun, çok kasmaya gerek yok. Şu an bu arada nedense force feedback'im yok. Direksiyonda bunu nasıl düzelteceğim hakkında bir fikrim yok ama düzeltmeye çalışacağım. Belki her şeyi bir baştan başlatırsam tekrar force feedback gelebilir. Duruma göre bakacağız.
Evet, ilk Ego Dumper'ımızı da yiyoruz. Bu vatana millete hayırlı olsun. Ego Dumper'dan sonra Pirelli Hot Laps'ı açabilecek miyiz? Evet, Average Speed Zone yapalım dedik. Suudi Arabistan Grand Prix'sini vermiş. McLaren'imiz vardı zaten bizim. Normal dedikten sonra Ego Dumper yemiştim. Şu an yemiyoruz herhalde. Hadi bakalım. Bir Pirelli Hot Lap yapalım. Suudi Arabistan'da bakalım McLaren turuncu aracıyla bakalım neler yapacağız. GT araçları da eklendi gördüğünüz üzere bu sene oyuna. Şu ekranda görmek istiyorum açıkçası. Evet, 3 round yapacaksın diyor. 149.67 ortalamayı yakalarsak hızda altını alacağız. Bakalım. McLaren 720 S'de bakalım neler yapacağız. Evet, başlıyoruz McLaren'le. Bakalım neler yapacağız. Evet, gazı kökledik şu an. Kaç yaptık bakıyoruz. 158.34 ve altını aldık. Tabii normalde yarıştık, yani kolayda yarıştık. Bunun da şeyi de vardır. Burada kamera açısını değiştirebiliyor muyuz? Şöyle bir bakalım. Evet, bir de kokpitten bakalım, yarışalım. Nasıl olacak? Genelde bu araçlarla böyle yarışılıyor. Oo. Gazı bir kökleyelim dedik, olmadı. Şimdi köklüyoruz. Bakalım yine altını aldık herhalde diye ümit ediyorum. Evet, 154.76. Evet, bir de dış kameradan deneyelim bakalım nasıl olacak. McLaren 720 S'le. Ya sürüşü çok hoş değil gibi geldi bana. Yani bir kalası çeviriyormuşum gibi sanki. Ya gördüğünüz üzere lastik falan gözükmeyince bir sıkıntı oluyor. Şu an kaç attık ona bir bakmam lazım.
Gold'u aldık. Ondan ne şüphe. 3 tur attım galiba. Aynen. 3 tur attık. Gold'u aldık. Sıkıntı yok ama o dış kameradan görüntü gerçekten bayağı kötüydü. 154.76 ile Gold'u almışız. Şunu bir sevlemek istiyorum. Bakalım sevlenecek mi? Evet dostlar, bugünlük bu kadar diyelim. Bakalım bundan sonra daha güzel My Team'dir, kariyerdir, daha farklı farklı videolar çekeceğiz. Her menünün de ayrı ayrı böyle F1 Life'ın özellikle videosunu çekmeyi düşünüyorum. Rehber videolar olacak. Beni takipte kalın lütfen. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenirseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bunları tekrarda her videoda söylüyorum. Ama abone olmayanlar var. Onlar gözümden kaçmıyor değil. Lütfen abone olun. Sizi seviyorum. O zaman benden bugünlük bu kadar. F1 22'ye hoş geldin diyoruz. Hoşça kalın.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And